Arkadaşlar çember, çemberin analitiğinin sorularına devam ediyoruz. Ee, analitik düzlemde her iki eksene teğet ve ikiye bir noktasından geçen çemberin standart denklemini bulunuz. Evet, analitik düzlemde her iki eksene teğet olacak ve ikiye bir noktasından geçen çemberin standart denklemini istiyor benden. Şimdi düşünün ki arkadaşlar bire iki noktası, şey ikiye bir noktası, şurası iki, şurası bir olacak. Şimdi iki tane e, iki tane çemberimiz olduğunu ben düşünüyorum. Hani birincisinde e, şöyle büyük bir çember olur, şu şekilde teğet olur. Bu şekilde olur. Bir de arkadaşlar hani ikiye bir noktası ya, şurası ikiye bir noktası. Şöyle bir teğet bir şekilde düşünebiliriz. Şu şekilde bir çember olabilir. Tabii şurası hani çap olup olmadığı ile ilgili yorum yapamıyoruz. ikiye bir nokta şuralarda bir yerde olabilir. Yani bu şekilde bir çember olması lazım. Bakalım matematik bize bu çemberlerin denklemlerini nasıl gösterecek? Hani yarıçapları ne olacak diye bakalım. Şimdi şöyle bir yorum yapmam lazım. Eğer her iki eksene teğet olan bir çember varsa, her iki eksene teğet olan bir çemberimiz varsa ben biliyorum ki hani ikiye bir noktası da birinci bölgede olduğu için eğer noktayı ikinci bölgede verseydi eksi r r gibi bir ifade derdik. Fakat burada birinci bölgede olduğunu biliyorum ve r r olduğunu söyleyebiliriz. E bunun denklemi x eksi r'nin karesi artı y eksi r'nin karesi eşittir r kare şeklinde ifade edebiliyoruz. Şimdi ikiye bir noktası çemberin eğer üzerinde ise, ikiye bir noktası çemberin üzerinde ise çem, e, nokta çemberin denklemini sağlaması lazım. Nokta çemberin denklemini sağlaması gerekiyor. O zaman ikiye bir noktası çemberin üzerinde ise eğer ikiye bir noktası çemberin üzerinde bu nokta denklemi sağlaması lazım. X yerine iki yazıyorum, y yerine bir yazıyorum. iki yazarsam iki eksi r'nin karesi artı y yerine bir yazıyorum. bir eksi r'nin karesi eşittir r kare. Şimdi birincinin karesi birinci ile ikincinin iki katı artı ikincinin karesi. Birincinin karesi birinci ile ikincinin iki katı artı ikincinin karesi eşittir r kare. Şimdi şu r kare birbirini götürecek. Burada r'nin karesi sonra eksi altı r artı sabit sayı beş eşittir sıfır şeklinde bir denklem karşıma geldi. Çarpanlarını ayırıyorum. beşe bir eksi eksi dersem çarparsam artı beş, toplarsam eksi altıyı verecek. Şurası r r olacak. O zaman r eksi beş çarpı evet r eksi bir eşittir sıfır olacak. Her bir terimi sıfıra eşitlediğimiz zaman r buradan beş gelecek. R buradan bir geldiğini söyleyebiliriz. Demek ki denklemlerimizden bir tanesi şuymuş. X eksi beşin karesi artı y eksi beşin karesi eşittir r'nin karesi yani yirmi beş olacak. Birinci denklemimiz bu. İkinci denklem ise e, yarıçapı bir olan yani x eksi birin karesi artı y eksi birin karesi eşittir birin karesi, o da bir olacak. İkinci çember denklemimizde bu olması gerekiyor. Evet, biri burada olacak. Hani biraz önce burada göstermiştim. Biri büyük bir çember, diğeri de küçük bir çember olarak düşünmemiz gerekiyor. İki tane çember elde edeceğiz. Evet, geçen çemberlerin standart denklemleri bu ikisi. Geldik ikinci soruya.
İkinci sorumuz. Analitik düzlemde merkezi x artı üç y eksi on iki eşittir sıfır doğrusu üzerinde bulunan ve ikinci bölgede her iki eksene teğet olan çemberin standart denklemini bulunuz demiş. Bir doğrumuz var ve bu doğru çemberin merkezinden geçiyormuş. Bir çemberimiz var. İkinci bölgede her iki eksene teğet olduğunu söylemiş. Şimdi önce bir doğrunun grafiğini çizmeye çalışayım. X artı üç y, x artı üç y eksi on iki eşittir sıfır. Hani ben x'e sıfır verip y'yi buluyordum. X eşittir sıfır için, x eşittir sıfır için y'miz dört olacak. Y eşittir dört olur. Yani sıfıra dört noktasından geçecek. Y eşittir sıfır için y yerine sıfır yazarsam x'imiz on iki gelecek. X eşittir on iki, yani on ikiye sıfır. Bu iki noktadan geçen, evet, biri sıfıra dört noktası, diğeri de on ikiye sıfır. Biri şurada sıfıra dört noktası, diğeri ise on ikiye sıfır. Şuralarda bir yerde olduğunu düşünebiliriz. Evet, sıfıra, şey on ikiye sıfır noktası. Soruda demiş ki merkezi doğru üzerinde olacak ve ikinci bölgede her iki eksene teğet olan çember demiş. O zaman şöyle yorum yapabilirim. Her iki eksene teğet olacak ve merkezi de doğru üzerinde olacakmış. Şimdi şöyle bir yorum yapabilirim. Hani ikinci bölgede olduğu için eksi R'ye R şeklinde düşünebiliriz. Hani noktadan eksilerini dikme gönderdim. Burası R oldu. Merkezden teğete dikme gönderdim. Şurada teğet olduğunu düşünelim. Gönderdim. Şurası R oldu. Merkezi eksi R, R olacak. Ve her iki eksene teğet olduğu için hani bir eksi bir altı artı olduğunu düşünebiliriz. E bu nokta doğrunun üzerinde olduğuna göre nokta doğru denklemini sağlaması lazım. O zaman x yerine eksi R, y yerine R yazıyorum. X yerine eksi R yazıyorum. Eksi R artı y yerine R yazacağım. üç R eksi on iki eşittir sıfır olacak. Buradan iki tane R eşittir on iki, R buradan altı geldi. Demek ki eksi altıya altı noktasıymış. Evet, eksi altıya altı noktası olduğunu düşünebiliriz. Denklemimizi yazıyoruz. Yarıçapı altı olacak. Merkezde eksi altıya altı olduğuna göre de standart denklemi rahat bir şekilde yazabilirim. Yani x artı altının karesi artı y eksi altının karesi eşittir otuz altı şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Evet, dikkat edin, eksi iken şurası artı oldu. Artı iken şurası eksi olduğunu söyleyebiliyoruz. Evet, iki eksene teğet olan çemberin standart denklemini bulunuz demiş. Bulduk. Geldik diğer bir soruya. Analitik düzlemde x artı iki eşittir sıfır, x eksi altı eşittir sıfır doğrularına teğet olan ve merkezi y eksi x artı bir eşittir sıfır doğrusu üzerinde bulunan çemberin standart denklemini bulunuz. Koordinatımızı bir çizelim.
Evet, koordinatımız şunlar. X eşittir. Diğer tarafa atarsam eksi iki doğrusu. Evet. X eşittir eksi iki doğrusu. X eşittir altı doğrusu. Evet. X eşittir altı doğrusu. X eşittir eksi iki doğrusu. Şimdi şu iki doğruya teğet olacakmış. Çember şurada olabilir, şurada olabilir, şurada olabilir. Yani her iki eksene teğet olan çemberimizmiş. Sonra e, şu doğruya baktığım zaman x'e sıfır versem y'miz eksi bir. Y'miz eksi bir şurada. Eksi bir. Y'ye sıfır versem, evet. Y'ye sıfır versem diğer tarafa atarsam eksi bir olacak. Yani x'imiz bir olacak. bire bir noktasından geçen, evet, şöyle bir doğru. Şurası bire eksi bir noktasından geçen doğru. Öyle bir çemberimiz varmış ki merkezi bu doğru üzerinde olacakmış ve her iki doğruya da teğet olacakmış. Yani kafamıza şöyle canlandırabiliriz. Şu şekilde teğet olduğunu düşüneceğiz. Evet. Şimdi şurası iki birim. Evet, şurası iki birim. Şurası eksi iki olduğu için iki birim. Şurası altı birim. Toplamı sekiz birim oldu. Şimdi düşünün arkadaşlar, şurası sekiz birim. Bir daha söylüyorum. Şurası iki birim. Şurası altı birim. sekiz birim oldu. Yarıçapın dört olduğunu fark ettim ben. Yarıçapın dört olduğunu fark ettim. O zaman arkadaşlar şurası iki birim. Hani iki birim daha gidersem şurası iki olacak. Hani dört birim gitmem gerekiyor ya. Bir daha söylüyorum. iki, iki daha ne olacak? dört olacak. Şurası da dört oldu. O zaman merkezi şuralarda bir yerde olması lazım. X'imiz iki iken, evet, x'imiz iki iken acaba y'miz nedir? X yerine şurası y eksi x artı bir eşittir sıfır. Şurada x'imiz iki iken x yerine iki yazıyorum. Eksi iki artı bir eksi bir olacak. Diğer tarafa atarsam bir olur. Nokta hani doğru denklemi sağlaması gerekiyor. Buradan dolayı ne yaptım? ikiye bir noktasını buldum. Demek ki çember şöyle bir şeymiş. Şöyle bir şey olduğunu düşünebiliriz. Evet. Yarıçapında dört olduğunu fark ettim. O zaman denklemi yazabilirim. Yani x eksi ikinin karesi artı y eksi birin karesi eşittir on altı olacak. Denklemini elde etmiş oluruz. Evet. Geldik diğer soruya. Analitik düzlemde x eksi birin x eksi birin karesi y artı ikinin karesi eşittir beş. Standart denklem verilen çemberin üçe eksi bir noktasından geçen teğetin denklemini bulunuz. Şimdi artık bildiğim şeyleri yorumlayabiliriz. Hani bildiğim şeyler dediğim, denklem vermiş bana x eksi birin karesi, x eksi birin karesi artı Y artı ikinin karesi eşittir beş. Buradan denklemden ben hemen şunu fark ediyorum. Merkezi bire eksi iki olan, merkezi bire eksi iki olan, evet bire eksi iki olan ve yarıçapı kök beş olan bir çember. üçe eksi bir noktasından. Şimdi üçe eksi bir noktası çemberin üzerinde bakalım. X yerine üç yazarsam dört gelecek. bir yazarsam dokuz gelecek. X yerine üç yazdım, iki geldi. X yerine üç yazdığım zaman iki geldi. Karesini aldım dört. X yerine bir yazarsam eksi bir yazacağız. Eksi bir yazarsak, evet, eksi bir yazdığım zaman, çünkü üçe eksi, e, artı bir yanlışlıkla yazdım arkadaşlar ve çemberin üzerinde olmadığını söylemiş. Ben çemberin üzerinde olan bir noktadan T çizmek istedim. Böyle bir soru hazırladım çünkü. E, evet. Hani eğer bir olsaydı noktamız dışarıda olacaktı. Farklı bir çözüm yapmamız gerekecekti. üçe eksi bir noktası. X yerine üç yazdım. dört oldu. Eksi bir yazarsam bir geldi, beş oldu. Demek ki nokta çemberin üzerinde olduğunu fark ettim. Yani üçe eksi bir noktası çemberin üzerindeymiş. Buradan geçen teğetin denklemi istemiş benden. Hani merkezden teğete dikme gönderilir. Merkezden teğet noktasına çizdiğimiz doğru dik olur. E ben iki nokta biliyorsam o zaman eğim yazabilirim. Eğim eşittir. E, y'lerin farkı bölü x'lerin farkıydı. Eksi birden eksi iki çıkarıyorum. Eksi bir eksi eksi iki. Dikkat edin işarete bakın. Eksi birden eksi iki çıkarıyorum. üçten de biri çıkaracağım. üç eksi bir olacak. Evet. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı bize eğimi verecek. Şurası bir bölü iki gelecek. Şurası artı iki olacak. Eksi bir, bir bölü iki oldu. Şimdi şu doğrunun eğimi bir bölü iki oldu. M çarpı M T. Hani biz şu anda normal demiştik. Eşittir eksi bir olacak. Eğimimiz bir bölü iki çarpı M T buradan eksi bir ise M T'miz de buradan eksi iki olur. T'nin eğimini buldum. Eğimini biliyorum, nokta biliyorum. O zaman denklemi yazabilirim. Y eksi Y bir, Y eksi Y bir eşittir M çarpı X eksi X bir diyoruz. Şimdi M yerine eksi iki yazacağım. Noktayı götürüp denklemde şurada yerine yazıyoruz. X bir yerine üç, Y bir yerine de eksi bir yazacağım. O zaman Y artı bir eşit olmalı. Eksi iki çarpı X eksi X birimiz artı bir olacak. Evet. Şunu düzenleyelim. Y artı bir eşittir. Eksi iki x eksi iki olacak. Eksi iki x eksi iki olacak. Y eşittir. Eksi iki x atarsam eksi üç olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Eksi iki eksi üç olur. Teğetimizin denklemi bu. Evet, geldik bu videonun son sorusuna. Teğetin denklemini istemişti bizden.
Analitik düzlemde K noktası ona on noktası ve x eksi ikinin karesi artı y artı beşin karesi eşittir altmış dört standart çember denklemi veriliyor. K noktasından çemberin bir T noktasına T çizildiğinde T K doğrusu elde ediliyor. Buna göre T K'nın T K uzunluğunu bulunuz. Şimdi artık çember denklemi var. Çember denkleminde ben hemen çemberin merkezini ve yarıçapını bulabiliyorum. Merkeze baktığım zaman zıt olan işaretlisini al iki. Zıt olanı al eksi beş. Artık bunu rahat bir şekilde yorumlayabiliyoruz. Ve yarıçapı neymiş? sekiz birim. Evet, yarıçapı da sekiz olduğunu fark ettik. Sonra diyor ki ona on noktası ve acaba bu ona on noktası analitik düzlemde K noktası ve standart çemberi denklemi veriliyor. Şimdi K noktası çemberin üzerinden değil mi bir bakalım. on yazarsam yerine altmış dört, on yazarsam on beş, iki yüz yirmi beş, yani nokta çemberin dışında bir yerdeymiş. K noktası şuralarda bir yerde olduğunu düşünelim. K noktası ona on. Zaten hani üzerinde olsa zaten T çizemiyoruz. Evet, şu şekilde. Şurası evet. T noktası. Bizden bu T K uzunluğunu istemiş. Şimdi bizler çemberde merkezden T'ye mutlaka bir dikme gönderiyoruz. Biliyorum ki yarıçapı ne olacak? sekiz olacak. Bizden istediği şey T K. E ben iki nokta arası uzaklığı biliyorum. Şuna merkezde M dersem eğer M K uzunluğu, M K uzunluğu iki nokta arası uzaklık Y, x bir eksi x ikinin karesi artı y bir eksi y ikinin karesi kök içindeki değeriydi. ondan iki çıkardım. Karesini aldım altmış dört. ondan eksi beş çıkardım. on beş, iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş. Karekök içinde iki yüz seksen dokuz on yedi olacak. Şurası on yedi. Şurası on yedi olacak. E biliyorum ki özel dik üçgenlerimizden sekiz, on beş, on yedi üçgeni elde edilir. Yani T K'mız on beş olacak. T K arası uzaklık on beş birim olacak. Evet, bu şekilde artık sorular verdiği zaman, çember verdiği zaman hemen merkezini ve yarıçapını biliyorum. Artık noktaları falan verdiği zaman yorum yapmamız gerekiyor. Evet, T K on beş olur.